Evet efendim, buyurun paylaşalım da günün konusu arkadaşlıklarımız, dostluklarımız. Reklam öncesinde hemen en böyle içimize dokunan, en unutamadığımız arkadaşlıklarımız nelerdi diye sorduk. Biraz onları düşünelim dedik. Çok güzel iki tane mail gelmiş. Bunları seninle ve izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Server Yalçın yazmış bize. Buyurun paylaşalım diyorsunuz ya, ben de bu mutlu günümde yüreğimdekini paylaşmak istedim sizlerle. Okursanız sevinirim. Sen, önce gözlerindeki gülüşünü sevdim. Sonra gülüşünü, ellerini, dişlerini, boyunu, posunu sevdim. Kararlılığını sevdim, cesaretini sevdim, paylaşımcı olmanı sevdim, yüreğini sevdim. 18 yıl önce böyle sevdim ben seni ve 16 yıl önce bugün evet dedik. Seninle uyanmayı seviyorum. Seninle çay içmeyi seviyorum. Seninle şarap içmeyi seviyorum. Seninle konuşmayı seviyorum. Seninle Banaz'a gitmeyi seviyorum. Seninle tatile gitmeyi seviyorum. Seninle planladığımız ama gidemediğimiz yerleri seviyorum. Senin becerikli olmanı seviyorum. Evde bir şey bozulduğunda onu onarmanı seviyorum. Sen onarırken seni izlemeyi seviyorum. Çalışkanlığını seviyorum. Gözü karalığını seviyorum. Deliliğini seviyorum. Babalığını seviyorum. Sorumluluğunu seviyorum. Bizi mutlu etme gayretini seviyorum. Seninle didişmeyi seviyorum. Sevmediğim bir iki şey vardı ama yok mu olmuşlar ne? Ya da bu aşk gözümü mü kör etmiş? Ya da teraziye koyduğumda çok mu hafif kalmışlar? 18 yıldır seviyorum seni. Hala parmak uçlarımda dolaşan karıncaları hissederim seni her gördüğümde. 16 yıldır hayatımdasın ve umarım çok uzun yıllar hayatımda olursun. Ben 1 Aralık 2011 Server Yalçın.
Ne güzel.
Çok güzel bir mektup. Ne güzel. Allah herkese, hepimize Nasip etsin böyle güzel bir dostluğu öncelikle.
Nasip etsin.
Yani evlilik demeyeceğim. Çünkü evlilik deyince bir sürü şey çıkıyor. Böyle bir dostluğu hepimiz umarım yaşarız. Yaşayanlara da buradan sevgiler, selamlar. Bir de Nilay Hanım bizim